Evet dostlar, keçilerden sonra bizim Ahmet amcanın oğlu Erol geldi. Yardımımıza koşuyor çünkü ot lanetinden kurtarmak için keçilerle birlik olacaklar. Erol başladı aşırı ot olduğu için. Ama yalnız bir sıkıntımız var. Bizim keçiler de rakip firma olduğu için Erol'a biraz sinir oldular çünkü otları gidiyor. Ama gitsin, bunlara fazlasıyla yetecek kadar ot var. Kendileri de burada. Daha önceden madem bu kadar yiyecektiniz de niye oğlum ben o kadar uğraştırdınız? Hep yem yemeye çalışıyorsunuz. Fatih Yüksel kardeşim bana şey yazmış. Hocam ben malcılık yaptım ya da yapıyorum. Sen kesinlikle bunlara yem verme, otlansınlar. Fazlasıyla da ot var diye. Gerçekten her tarafta ot var. O yüzden bir sıkıntımız yok. Ben şimdi bu tarlada şeyimiz, bu otları bir an önce öldürelim ki yani aşırı sıcaklarda başlamadan bunları bir sulamamız lazım. Aksi halde kurutmak zorunda kalacağız. Yalnız dikkat ederseniz arkadaşlar bakın çok güzel yayılıyorlar. Onlar yemişken ben de yemiş kadar oluyorum. Bizim bir sıkıntımız oldu demiştim. Bizim bu ortanca keçiye bir böcek mi saldırdı ne olduysa yarasını kurutamıyoruz. Rif ampul sürdüm ama inşallah arkadaşlar iyileşir. Bu keçilerle ilgili dişi aramıştım. Ökkeş Yalçın kardeşime selam olsun. Kendisi Osmaniye e, Yeşil Vadi'de çalışıyor. Çok güzel güvercinleri vardı. Zor tuttum. Onların bir belgeselini bir ara çekelim ama yorumlarda eğer isterseniz belgeselini çekeriz arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar Erol kardeşimiz çok güzel sürüyor. Uzaktan böyle toz bulutu gibi geliyor ya. Olay bu bu. Başka bir şey değil. E, traktör için biliyorsunuz Başak beni bayağı bir yordu. Yorduğu için de kollarım tutmuyor artık. Yani ben traktör konusunda biraz başarısız kaldım. Bir şey diyemiyorum o konuda. Ama elimizden geldiğince sağ olsunlar hem ben hem de arkadaşlar bu tarlayı şekle şemale sokmaya çalışacağız. Çünkü arkadaşlar başka yolu yok burası. Gerçekten daha önceden yaptık kaç gün oldu. Her yeri tekrar ot bastı. Güneş gözlükleriyle, karizmatik yapısıyla Erol kardeşim ve kardeşiyle birlikte.
Dostlar, motoru durduralım. Deminden beri çalıştırıyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü dün gelen traktörle bugünkü yapmış olduğumuz işi birleştirmek zorunda kaldım. Aynı anda iki işi yapamadığım için. Traktörün yapmış olduklarını size göstermek istiyorum. Bu sefer de böyle bir şey deneyeceğim diye bu yeni bir şey denedim. İnşallah arkadaşlar umduğum gibi olmuştur. Yalnız buraya rotavatör soktuk. İleride bizim Hüseyin'in hortumlarını parçaladık. Allah'tan bizim kalbimizi kırmadı. Sonuçta Turabi'nin yüzünden oldu. Her zamanki gibi gene Turabi'ye ayar oldum. Kaç defa söyledim Turabi yapmayak. Yok, illa yapacağız. Zaten beş x konuşuyor. Ben de üç x yavaşlatmak zorunda kalıyorum onu anlamak için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi motorla buraya traktörle şey yaptık. Ne derler ona? Bir e, dedikleri bir lenger dedikleri bir olay var. Onu çektirdik. Ondan sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi her yere kanal açtırdık ki e, salma ve vahşi sulama yapalım. Çünkü damlama sulamanın etkisi çok az oluyor. Şimdi ben bunu böyle suladım. Hava ısınmaya başladı. Sabahın erken saatler olmasına rağmen aşırı bir sıcaklık var. Kafamızdan aşağı doğru şarıl şurul ter akıyor. Ben şimdi bunu bu şekilde bırakacağım. Akşam saatinde tekrar devam edeceğim. Öncelikle bu rotovatörle otları filan komple bitirdik. Sonra o şeyle, lengerle de kanalı açınca bayağı bir bir şeyler yapmaya çalıştık. Bakın şöyle dikkat ederseniz sanki böyle savaş cephesi gibi yapılmış oldu. Bir de böyle deneyelim bitkilerin sulanmasını. Çünkü aşağıya doğru birazcık sıkıntı oluyor. Su yet- yetişmiyor. Biz de bu seferlik böyle bir şey, yani borularla sulamak zorunda kaldık. Bir de bir sıkıntı çıktı arkadaşlar. Şöyle çok ciddi kaza atlattık diyelim. Ben otları biçtikten sonra ortaya topladım. Ya, dedim ki en azından ortada yansın demeye bir kalmadı. Rüzgar bir yön değiştirdi arkadaşlar. Ortalık elli altı oldu. Aha dedik.
E, dumanın ortasında kaldık. Öyle ateş etrafımı bir sardı. Dedim ki ha, yandık da, pardon, duman soluyarak öldük, öldük de en azından yanmayalım. Zor bela söndürdüm. Ondan sonra dedim tamam, bu iş bitti. Bir daha tövbe, etrafı yakmayacağım. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. İki gündür almış olduğum nefeste sap dumanının böyle isi, tütsülenmiş gibi bir şey hissediyorum. Kendimden yani iki gündür is, aldığım her nefes isli isli olmuş oluyor. Neyse arkadaşlar, biraz sıkıntı oldu ama etrafı da düzeltmeye başladım gibi. Yalnız aşırı sıcaklar bende bir e, şeye dönüşmeye başladı. İş yorgunluğuna. Ha bak bak bak, eşek sıpaları. Ben özellikle var ya, bu sıpalara yemlerini koydum, ayarladım. Bana özellikle söylemiş olduğunuz hocam yonca, Allah kafa gitti bu arada, çaktırmayayım. Ee, yem var ya, yem, pardon, kafa gidince kelimeler de karıştı. Özellikle dediniz yonca verirken arkadaşlar şu kurutulmuş şekilde verin, yoksa öbür türlü rahatsız olurlar. Ben bu yoncaları arkadaşlar Mücahit'in tarlasından aldım. Hani alttaki yabani yonca, üstteki de o yetiştirilmiş kültür yoncası. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha şey geldi. Bizim bu dana geldi. Dana geldiği için de arkadaşlar bizim bu bak bak direkt çakacak bana. Direkt çakacak boynuzu. Bizim bu Cezmi'yi ve annesini sahiplendirsek nasıl olur? Çünkü alttan gelenler Cezmi'nin yerini fazlasıyla da kaplayacaklar. Bakın dikkat ederseniz gerçekten harika duruyor. Böyle bol gıdıklı ve silme güzel bir yavrusu var. O yavru yani dikkat ederseniz dizlerine leylek gibi yürümekte de zorluk çekiyor. Hani bu Brezilyalı kanallarda olan İndio Gigante tipler var ya, aynı ona benzemeye başladı. Sanırım biz bu işin üretimini güzel yapmaya başladık gibi. Hah. Arkadaşlar bu arada biz Cezmi ile ilgili bir görüntü yakalamıştım. Onu sizlerle paylaşayım. Cezmi bildiğiniz boyu o kadar uzun oldu ki direkt yem bidonundan zıplamadan uzanarak rahat bir şekilde yemiyor. Bizim daha keçisi de o biçim. Bir de arkadaşlar bunlara mercimek samanı aldım arkadaşlar, dikkat ederseniz. Mercimek samanı da bayağı bir işe yarayacak. Bugün çok aşırı sıcaklık başladığı için ben mecbur... Ha bu arada arkadaşlar tavuklarımız nasıl? Dikkat ederseniz tavuklar da birden garrık gurruk etmeye başlıyor. Boylar da çok ciddi uzun olmaya başladı. Yani e, biliyorsunuz bunlar babada bir ama annede farklılar. Bakın bacaklara bakın ya.
Roma sütunu gibi hepsi. İnşallah arkadaşlar bunları çakallara yedirmeden güzelce büyütebilirim. Ha, bunlar da üçüncü nesil. Dördüncü nesilde. Allah pardon, bu birinci nesil, bu ikinci nesil. Nesillerde karıştırıyoruz. Ben şimdi buraları bir kapatayım. Ha, bunlar da bir türlü anlaşamayacaklar. Birbirlerine düşman gibi davranıyorlar. Ben burayı bir kapatayım. Hayvanlar burada kendi kendilerine eğlensinler. Bizim Cemil de. O seni yerim ben Cemil. Eşşoğlu eşek Cemil. Eşşoğlu eşek Cemil. Heh, dişimiz de arkadaşlar gerçekten çok... Bak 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 vurma. Dişimiz de gerçekten çok tatlı. Neyse dostlar. Ben bugün çok yoruldum. İşte yani sabahtan beri sıcak... Ah! Eşşoğlu eşek. Tamam tamam hadi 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 git hadi git. Hadi git hadi git hadi git. Hadi git hadi git. Kameraların önünde dövüşmeyelim. Ben hemen kapatayım burayı. Çıkmasınlar dışarıya. Neyse dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.